Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle Minecraft e, parkur haritası oynuyoruz arkadaşlar. E, hayran haritaları birinci bölümündeyiz. E, hayran haritaları İngilizce olmadığı için okumayacağım hiç. E, şundan yazıyorum. Şurada şurada. Ha. E, evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Ee, hiç chest'i açamam. Baş çıkacağından eminim. O yüzden hiç açmadan başladım. Baş çıkıyor. Ben baktım da başlamadan önce baş çıkıyor. O bir tane diamond. Buralara gelmedim ama. Şu. Ha, bir de bu. Ha. Ölmemeye dikkat edeceğim arkadaşlar. Ee, ölürsem bunları Game mode'dan alacağım arkadaşlar. Buradan, Roblox'tan. Ee, burada iki tane varmış. Burada ne var? Ee, burada hiçbir bok çıkmadı. Hemen gidiyorum. Vallahi hop, hiç oraya merdivene çıkmadan. O iki daim mi? Oo, seksi. Ha, şunu şöyle. Ha. Evet arkadaşlar, e, bundan sonra e, Survival Games'leri Hypixel'de çekeceğim. Hypixel daha kaliteli, daha şey anam. Hemen şöyle alalım. Şuradan bir, iki, ya uf, gittim altmış dörtlü kaldım. iki, üç, hep böyle oluyor. Hemen at şunu. Ha. Şimdi üç tane de bunlar. Şöyle. Tamam. Şimdi kaldığımız yere ilerleyeceğim. Hop, hop. Hmm, oraya bir spawn point çekeyim de. Chest'e yedek ee, şey koyayım. Ya da koymayayım, alırım ben. Şuraya bir spawn point çekersem iyi olacak. Set. Aa, bu.
Evet. Herhalde olmuştur. Geceyi söyleyebilir miyiz? Yani ben şuraya koymuşum. Yatakları boşuna koymamış. Spawn point için koymuş. Lan. Lag oldu. Tabi olur. Tabi olur. Amına koyayım. Nerede şimdi? Bu blok hangi bloktu? Sandstone. O muydu? Bu şimdi bunu ya. Tamam ya. Açık kalsın. Ha. Şöyle. Hop. Hop. Güzel güzel güzel. Hop. Ha ha ha. Geçtim. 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 Daram dam daram dam. Creative'le geçmişim yanlışlıkla, kusura bakmayın. Arkadaşlar. Ee, ama o üç diamond daha daram dam daram dam. Şu anda çok iyi ilerliyoruz. Oo, bu ne? Şu chest'te ne var? Chest'te ne var? Hiçbir şey yok. Hmm. Ha dur. Şimdi bu taraftan devam ediyoruz. Anladım. Dari, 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 dari. Hop. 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 Oo güzel. Hop. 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 Tamamdır. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hmm, şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Level beş. Güzel. Level beşe kadar gelebildik. Bu da büyük bir başarı. Tabii ki. Yani. Hop. Hay. Oh, son, son anda. Var ya. Son anda. Arkadaşlar. Ha, şuraya in. Allah Allah. Arkadaşlar ya uğraşamam üç saatte. beş diamond. You win. beş gold.
Arkadaşlar map'i bitirdik. Ee, güzel mi? Ee, yani ee, ne diyor burada? You win. Right way starts. My name is Arkin tonight. I'm gonna get a YouTube channel. Ee, bilmem ne bilmem ne. Şimdi ee, bitirdik. Ee, videoyu burada bitireyim şimdi. Tekrar yine başka bir map'le karşınızda olacağım bu videodan sonra. Bye bye.